Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Patron Furkan olmadan biz bir video çekeceğiz. Bir videoyu durdurayım. Bu bir çekilmiş video ama çok beğendiğim için bu kanalı yüklemeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım videoya geçelim.
dört bin sekiz yüz doksan dokuz.
<laughs>
Around in your high heel shoes, I'm clumsy. Made friends with the floor.
Ben arkadaşlar bu ben. <laughs> Bu da ben, bu da ben. Hayır, hiç yapmıyorum. Bunu da yapmıyorum. Ha, bunu da yapmıyorum. Aha ben yüzde yüz ben arkadaşlar. Ha yok, ben hiç ders çalışmam. Siz de kendinize göre yorum- yorumlarsınız. Bunu da yapmıyorum. Bunu hep yapıyorum arkadaşlar.
Sen kilo mu aldın lan?
<laughs> Bunu yapmıyorum. Sinirlenmiyorum. Ben. Tamamen ben. <laughs> Yok, bunu ben bir derece çeviriyorum arkadaşlar. Ya ben bunu da ben yapıyorum belki. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Umarım beğenirsiniz. Ya bakalım, abone olup like atmayı unutmadıysanız görüşmek üzere.